Liseli kanalından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz iki yüz takipçi olmamız şerefine Instagram'da yediden sekize geçenlere tavsiyeler. Evet, hemen hızlıca başlamayacağım. Birazcık neler yaptığımızı, yani sekizinci sınıf hayatının nasıl olduğunu anlatayım sizlere. sekizinci sınıf arkadaşlar sizin resmen maratonunuz, yani hayatınızda ilk defa resmi bir sınava giriyorsunuz. Bu yüzden çok çalışmanız gereken, hiçbir zaman kaçmamanız gereken, bıksanız bile devam etmeniz gereken bir sınav karşınızda. Bakınız şimdi yapmanız gereken öğrenmek arkadaşlar. Bu birinci aşamamız, bizim öğrenmek. Bir konuyu arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sınav sınava gireceğim diye ezberlemeyin. Kesinlikle bu hataya düşmeyin. Siz sınav için yaşamıyorsunuz. Sınav için eğitim görmüyorsunuz. Bizim eğitim sistemimizin en büyük hatası bu. Şu an hiç kimse sekizinci sınıfın ikinci dönem konularını sallamıyor. Çünkü gitti. Niye? Sınavda sorulmadı. Kimse açıp da demedi bu sekizinci sınıfın ikinci dönem konuları ne? Kimsenin umurunda değil. Neden? Çünkü siz bu sınavda X konusunu soracaksınız. Mesela Milli Eğitim X konusunu soracak ama Y konusu yok. Ama biz ne yapıyoruz? X konusunu çalış. X konusu. X konusu sınavda çıkacak diye bunu buraya koyuyoruz. Aha, bunu yolla. Nereye gitti bu? Yok. Bu ne oldu? Bir tane konu vardı. Sınavda çıkmadı. Öğrenmeye gerek yok. Yok arkadaşlar. Bu, bunu yapmayın. Kendinize zararınız olur. Yeni şeyler öğrenin. Biz sınav için eğitim görmüyoruz. Yani sınav için bir şeyler yapmayın. Yapıyorsanız da vazgeçin bu işten. İnsanlar eğitimi sınavda, sınavda başarı yapıp birileri beni alkışlasın diye eğitim almazlar arkadaşlar. Amenna, ben şöyle demiyorum. Hani kimsenin başarısını küçük düşürmüyorum. Tabii ki helal olsun yani. Yapanlara, mesela benim arkadaşlarımdan da var. Yüzde birlik dilimde ben de varım. Fulleyenler var benim tanıdıklarımdan. sıfır virgül sıfır iki var, sıfır dört var, sıfır kırk üç var. Yani kesinlikle kimseyi aşağılamak istemiyorum. Ama eğer bunun için çalışıyorsanız çalışmayın arkadaşlar. Kendinize bir faydanız olmaz. Sizin temelinizi sağlam yapmanız gerekir. Mesela bir bina yapıyorsunuz. Şöyle bir bina, hemen kaba bir şekilde çizdim. Binayı yapmaya başladınız ama binayın, binanın temelinde tuğla koymadınız. Tuğla koymadan bu binayı yaparsanız ne olur? En ufak bir üç nokta sıfırlık depremde burası tak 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 bitti. Bina nerede? Yıkıldı. Neden? Temel sağlam değil. Yani karşınıza çıkacak bir sınavda temeliniz sağlam olmadığı için yıkılırsınız. O yüzden kendinizi geliştirmek için eğitim görün. Başkaları beni alkışlasın, ben eğitim görüyorum, ben okumuş bir insanım diye övünmek için değil.
Eğitim sistemimizin bir değer yanlışlığı da arkadaşlar, X konusu ve Y konusundan yine örneklendireceğim. Misal bir öğrenci X konusunda çok yetenekli. Y konusunu yapamıyor ama. Y konusunda hiçbir birikimi yok. Mesela bunu sözel, sayısal. Gitmek istediği lisede, örneğin Kayseri'den veriyorum, Küçükçalık Anadolu Lisesi. Sözelci olduğu için Anadolu Lisesi istiyor. Ama siz bu insana geliyorsunuz. Sen sözelcisin ama sayısalı yapmadan lise, Küçükçalık'a gidemezsin. Y konusunu yapmadan gidemezsin sen Küçükçalık'a diyorsun. Sizce bu mantıklı mı? Yani insanlar bizim ülkemizde maalesef bu çok büyük bir eksik. İnsanlar becerikli olduğu konulara değil, sadece yani çalıştığı konulardan çıkıyor. Siz X, Y konusunu, Y konusunu çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Bu sefer X konusundan soğuyorsunuz veya Y konusunu anlamıyorsunuz. Sınavda gidiyorsunuz istemediğiniz bir liseye. Yani eğitim sistemimizin yanlışı da bu. Kim X konusunda yetenekli bir öğrenciye Y konusunu öğretmeye çalışıyorsunuz. Bu olmaz. Y konusunda yeteneksizse X konusunda onu oraya yönlendireceksin. Mesela herkese bir sayısal sözel testi yapılabilir. Sözel testte kaç başarı yaptı sayısal. İki tür test olur. Tamam, deneme gibi olsun. kırk beş soru sözel, kırk beş soru sayısal. Tamam mı? Bakacaksın kırk beş soru sözelde kırk bir doğrun var, dört yanlışın var. kırk beş soru sayısalda da kırk dört doğru, bir yanlışın var. Neyi? Demek ki sen sayısallısın. Tamam, sen gel bu tarafa diyecekler. Sayısal eğitim fen liselerine yerleştirecekler. Bunu nasıl yapacaklar? En az yanlış yapacaklar, sıralayacaklar. Yani bunu yapmaları lazım. Ben kesinlikle, ben bir amatörüm. Ben bakan değilim. Tabii bakanlar da en iyisini bilir ama eğitim sistemimizi ben şahsen kesinlikle yanlış bir sistem olduğunu düşünüyorum. Bu yani söz sayısal yapamayan sözel de yapamaz. Yani mesela sözel liseye gitmek isteyen sayısal yapmadan buraya yerleşemezsin mantığını ben istemiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten büyük bir eksiklik. Milli Eğitim'in derhal bu konuya el atması gerekiyor. Yapacak bir şey yok diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Başladık, bayağı oldu. Şimdi kurallarımız, yani anlatacaklarım. iki yıl iki tik var. Bir tik var. Üç tik var. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Bunların amacı ne? İki tik biraz önemli. Tek tik önemli ama çok değil. Yani bu önemli. Biraz daha önemli. En önemlisi bu. Çalışmaya şimdi paragraf çözün. Kesinlikle paragraf ihmal etmeyin arkadaşlar. Paragraf çözmelisiniz. Paragraf çözmek sizin gerek mantık olsun, gerek okuma hızlı olsun, kesinlikle sizi geliştiren bir şey. Çalışmaya şimdiden başlayın arkadaşlar. Ben çalışmaya Temmuz ayında başlamıştım. Her dersten ilk iki üniteyi bitirmiştim. Okul başladığında hem o ilk iki üniteyi başla, hocalar tekrar etmiş, ben tekrar etmiş olmuştum. Hem de okullardan bol bol test çözebilmiştim.
Kitap okuyun. Kitap kesinlikle okuyun. Mantık sorularında paragrafla kitap kardeşler. Bu ikisini yaparsanız beraber mis gibi yola devam edersiniz. Çok da güzel olur. Okumaya devam ediyoruz. Bol bol deneme çözün. Bu da çok önemli bir madde. İkinci önemli maddemiz. Yani ikinci derece önemli maddemiz. Kit deneme kesinlikle çözün arkadaşlar. Bol bol deneme çözün. Yanlışınız mı çıkıyor? O yanlışların üzerine gidin. Yani mesela şurada bir diken varsa siz buna basıp siz buna bastıktan sonra vay işte ayağıma diken battı, ben bu dikene ne yapacağım, neyse yoluma devam edeyim demeyin. O dikeni çıkartın, yerini iyileştirin. Anlatabildim mi inşallah. Yani eksiklerinize bakın arkadaşlar. Sakın atlayıp geçmeyin onu. Farklı kaynaklar çözün. Hep aynı kaynaktan çözmeyin arkadaşlar. Çünkü bazı kaynaklar hep aynı kendi soru tiplerini yapıyorlar. Mesela diyelim MUBA yayınları var en basitinden. MUBA yayınları. Sürekli siz MUBA aldınız. MUBA, MUBA, MUBA. Artık bir noktadan sonra soru tiplerini ezberlediniz. Kendinizi iyi hissedersiniz. İyi yapacak gibi hissedersiniz. Sınava girdiğinizde aynı tip sorulara benzeyemediği için siz yani moraliniz bozulabilir. Ben çok çalışmıştım ama neden olmadı olabilir. Mesela MUBA'nın yanında Günay'ı da çözün. Günay'ın yanında ünlü yayınları da çözün. Ünlü yayınlar kültür yayıncılık arkadaşlar. İsmi değişti şu an. Kendinize güvenin. Bu hatta yeşil bile. Yeşil de olur yani. Yeşil ve yeşilimsi mavi yani öyle diyeyim ben bunu. Şuraya da biraz mavi. Heh, yeşilimsi mavi. Kendinize güvenmeyen kimse hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Kendinize kesinlikle ama kesinlikle güvenin. Ben yapacağım deyin. İsteyeceğiniz liseyi bir kağıda yazıp masanıza asın. Yani gözünüzün göreceği yere ve ne zaman canınız ders çalışmak istemezse o liseye bakıp ben buraya gideceğim deyin. Ben bu taktikle gerçekten çok ilerledim. İstediğim liseye yerleşemesem bile istediğim yani daha az istediğim bir liseye yerleşeceğim inşallah. Dikkatsizlik yapmayın. Neden mi yapmayın? Dikkatsiz olmayın. Bu çok önemli bir madde. Benim üç Türkçe üç matematik yanlışım var. iki bin yirmide L G S'de. üç Türkçe. Türkçeden bir soru. Matematikten iki soru. Matematikten bir soruyu, iki soruyu tamamen sonuna kadar bulmuşum. Dikkat hatalarına gitti bu iki soru. Türkçe'de de bir soru. Yani benim dilimim sıfır virgül doksan yedi idi. Ama bu üç soruyu yapsaydım sıfır virgül otuz veya sıfır virgül üç veya sıfır virgül dört olacaktı. Yani o kadar oynar. Yani yüzde sıfır virgül beş oynuyor üç soru. Çok fazla oynuyor. Yani dikkatsizlik yapmayın. Acele etmeyin. Soruyu sonuna kadar okuyun. Anlamadıysanız bir daha okuyun ama hızlı olun burada. O yüzden bol bol kitap ve paragraf. Sayısal çalışın arkadaşlar. Sayısal çalışın dediğim sadece matematiğe yüklenmeyin. Matematik ve fen. Geçen yılki ve iki bin on dokuz ve iki bin yirminin verilerini karşılaştırdığımız zaman Olmazsa bunu ben montajda bir yere de gönderirim, yani gösteririm şurada bir yerde. Görürsünüz o zaman. iki bin on dokuz ve iki bin yirmide matematik neti hep düşüştü arkadaşlar. Matematik düşüyor. Ama fen arttı bu sene. Arttı. Matematik düşer. Fen artıyor. Ama baktığımız zaman en düşük ders matematik. Ben demiyorum ki sürekli matematik çalışın. yüzde yüz sayısal çalışmayın arkadaşlar. Bu da yanlış bir şey. Nasıl yaparsınız? yüzde altmışını sayısal oluşturur çalışmanızın, yüzde kırkını sözel veya yüzde yetmişini sayısal, yüzde otuzunu sözel. Bunlardan birini uygulayın. Gidip de yüzde seksene yüzde yirmi yapmayın. Veya yüzde elliye yüzde elli de yapabilirsiniz. Böyle yapın. Ya tabii sizin becerilerinize de bağlı. Mesela ben matematiği çok iyi yapıyorum ama Türkçe yapamıyorum diyorsanız yüzde kırka yüzde altmış, yani yer değiştirebilirsiniz ikisini. Ve moralinizi bozmayın. Kesinlikle denemelerde yaptığınız yanlışlara takılmayın. Onları düzeltin, üstüne koyun, ilerleyin. Yani onları iyileştirip ilerleyin. Kimse yapamayacak diye bir şey yok. Çalışan herkes yapabilir. Bir insan zeki doğabilir ama bu insanı hep zeki yapacak diye bir şey yok. Mesela şu bir para. Siz bunu ne yapmanız lazım? Bunu alabilmek için tamam, para burada duruyor. Sizin paranız var. Ama bunu almanız lazım. Maaş alıyorsunuz. Ne yapmalısınız? Çalışmanız lazım onun için. Yani çalışmadan kimse size hiçbir şey vermez. Kimse çalışmadan başarı elde etmemiştir. Yani isterseniz çalışın ama kesinlikle şunu da yapmayın. Oturup günde yirmi on saat çalışmayın arkadaşlar. Bu sizin psikolojinizi mahveder. Zaten bir insan dördüncü saatten sonra artık beyin hücreleri ölüyor biraz yavaş yavaş. Ölüyor dedim yani, anlamıyorsunuz konuyu. Sosyal hayatınız olsun. Dışarı çıkın, hava alın, gezin, tozun. Bazen sosyal medyada vakit geçirin. Ama kesinlikle sürekli ders çalışmayın. Günlük ders çalışmanız en fazla beş altı saat olsun. Öbür günler mesela sınav yaklaştı. Bir, bir ay falan kaldı. yedi gün, yedi saat çalışın. Evet, tavsiyelerim bu kadardı. Kendinize bir de hedef belirleyin. Bu da önemli bir olay. Mesela ben nereye? Kayseri Fen Lisesi'ne gideceğim. Bunu bir yere asın. Ben buraya gideceğim deyin. Kendinize hedef belirleyin. Hedef belirlemeden çalışma isteğiniz olmaz. Hedef belirlemediğinizde hiçbir şey için çalışmamış gibi olursunuz. Yani çalışmamış gibi olursunuz aynı. O yüzden kendinize bir hedef belirleyin. O hedefe gitmek için çalışın. Nereye ona göre kendinizi ayarlayın. Mesela başka bir küçük, daha kötü bir liseye gideceksiniz. Kötü demiyorum tabii, daha düşük bir liseye gideceksiniz. Daha az çalışın. Ama kendinize kesinlikle hedef belirleyin. Bu kadardı. Umarım faydalı olmuşumdur. Yeni videolarımız gelecek. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup da beğenmeyi unutmayın. Instagram'ımızı da takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimizi de yazıyorum buraya.
L G S'ye hazırlani, hazırlanıyorum yirmi bir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.